Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlerle plakları tanıtacağım. Bizim eskiden çocukluğumdan kalma, belki daha önceden de vardı. Bakın bu da Orhan Gencebay var. Bakalım hangi şarkılar varmış. Varsın bu dünya, Aşkımızın doğası, Kimi sarsın ellerim, Sevmenin zamanı yok, sen de seversin. Bu bir tarafında. Öbür tarafını çeviriyorsun. Akşam güneşi, En büyük sır, Duyun beni, Uğrunda bir ölmek kaldı ve Bir araya gelemeyiz isimli şarkısı çalıyor bir tarafında. Ve burada bir tane küçük plak var. Bakın, Samanyolu Berkant var. Bir tarafında Özledim Seni. Bu da Berkant'ın iki tane şarkısı var. Özledim. Televizyon plakmış. Evet. Bir tane de Yıldırım Gürses'in plağı var bir de. Bakın bu hangi şarkı? Hoş Sada yazıyor bakın. Bir albüm şeysi. Ne diyor? Yalnızlar. Sonra dillere ne? Pardon. Dillere çaresiz. Canın sağ olsun. Gözlerinde bir gözlerinde bu akşam. Evet, gözlerinde bu akşam. Sonra arkasını çeviriyorsunuz. Hangi şarkı? Gençliğe veda, ne yazar? Liseli kız, Mevlana, Her telden her dilden Potpourri var bir de. Bu da her telden her dilden potpourri galiba. Aşkın bahardır. Aşkıma doyum olmaz. Son mektup. Ha. Potpourri bu olması lazım. Ha, anladım. Hatırlamıyorum şimdi hangisi bunları. Bu da Atilla Atasoy Avare isimli şeymiş, albümmüş. Zaman Meyhanesi, İhtiyar, Ben bir aşığım, Bir bahar akşamı mı, bir de Uğruna. Öbür tarafında da Yaşanmıyor sensiz, Ağlarım, Hem aşk hem şaşkın, hem aşık hem şaşkın, pardon. Yalnız kalan sevgi ve Avare isimli şarkı diye bir şarkı var burada da. Ve burada da yabancı plağımız varmış. Yabancı Hot Shots 12 süper yabancı şarkı varmış burada. Karışık bir Special. Neyse işte burada yabancı şarkılar var işte. Şimdi ismini doğru okuyamayabilirim. Give Me The Night işte bir sürü 12 tane karışık şarkı tarafında da. Bir tane daha yabancı şarkı, plak var burada. Kim Wilde'ın bu da. Evet. Bu bir Kim Wilde'ın şarkı şey plağı. Öbürü karışıktı. Bu Kim Wilde'ın. Ve Selami Şahin'in güzel bir plağı var. Burada da. Evet. Hastayım sana. Mümkün değil. Tanımam senden başka. Bana sen gerek isimli şarkı. Öbür tarafının çevirince de Utan, Kaderi Zorlama, Ayırma Gözlerini, Biraz Daha Kal, Sözler Selami Şahin, müzikler Selami Şahin diye şey eklemiş buraya yanına. Şöyle bakın. Biraz daha kal değil mi? Ya, dördüncü şarkı Biraz Daha Kal. Sözler Selami Şahin, müzikler Selami Şahin diyerekten eklemiş altına. Tamam. Prodüksiyon Selami Şahin yazmışlar altına. Hastayım Sana o albümün ismi. Tamam. İki tarafını da okuduk değil mi? Ha dur, buraya okumadık galiba. Hastayım sana. Tanımam senden başka. Mümkün değil. Bana senin gerek seni. Bana sen gerek. Bana sen gerek. Bana sen gerek değil. Bana sen gerek. Tamam. Evet. Şimdi bu da o kadar. Burada bir tane elektrik slogan var mesela. O plak değil.